Van'da kaçak göçmen taşıyan Metro Turizm'e soruşturma. Van'da kaçak göçmen taşındığına ilişkin sosyal medyada görüntülerin yer aldığı Metro Turizm ve görevlileri hakkında resen soruşturma başlatıldı. Van'dan Türkiye'ye kaçak yollardan giren göçmenlerin Metro Turizm tarafından taşındığı görüntüleri sosyal medyada tepki toplamıştı. Kontrol noktasında durdurulan otobüsten çok sayıda Afgan mülteci çıktı. Bu görüntülerin ardından savcılık harekete geçti. Görüntüler kabul edildi, soruşturma başlatıldı. Van Cumhuriyet Başsavcılığı, Metro Turizm'e ait otobüse kaçak göçmenlerin yol kenarından bindirilerek, batı şehirlerine yasa dışı taşındığına ilişkin görüntülerin sosyal medyada yer almasını ihbar kabul etti. Başsavcılık, görüntülerde yer alan otobüsün sürücüsü, görevlileri ve firma hakkında resen soruşturma başlattı. Konuyla ilgili açıklama yapan Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, görüntülere ilişkin, durdurulan araçta hem o göçmenler yakalandı hem de adli ve idari işlem yapıldı. Organizatör olan şahıs da yakalanarak gözaltına alındı, dedi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.